Barış Telli kimdir? Barış Telli, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Kırıkkale'de dünyaya gelmiştir. bin dokuz yüz doksan üç yılında geçirdiği trafik kazasında sağ bacağını kaybetti. Pozitif karakteri ve ailesinin büyük desteği ile hayalini kurduğu spor kariyerine ilk olarak İsmet Aydınlı İlköğretim Okulu'nun jimnastik takımında başlamıştır. iki bin dokuz yılında tanıştığı spor adamı Hadi Neşet Türkmen'in desteğiyle iki bin on iki yılında özel koşu protezine kavuştu. Daha bir yıl geçmeden iki bin on üç Türkiye Atletizm Şampiyonası'nda yüz metre koşu, yüksek atlama ve uzun atlamada üç altın madalya kazandı ve ülkesini milli atlet olarak temsil etmeye başladı. iki bin on dört yılında, sanatçı Hülya Avşar'ın desteğiyle aldığı yeni proteziyle yüksek atlamada Avrupa ikincisi olarak gümüş madalya kazanmış ve Türkiye rekoru kırmıştır. Aynı yıl, Türkiye Milli Ampute Futbol Takımı ile dördüncü kez dünya üçüncülüğünü kazanmıştır. iki bin on beş yılına gelindiğinde Türkiye'nin ilk bedensel engelli beden eğitimi öğretmeni olmuştur. iki bin on beş yılında otuz iki golle, iki bin dokuz ve iki bin on üçün ardından bir kez daha Ampute Futbol Süper Ligi gol kralı olmuştur. iki bin on altıda, tekerlekli sandalye tenisine başladı ve çiftlerde Türkiye şampiyonu olmuştur. iki bin on yedi yılında Türkiye Milli Ampute Futbol Takımı ile elli bin taraftarın önünde Avrupa şampiyonluğunu kazanma gururunu yaşamıştır. Aynı maçın ardından verdiği klasikleşmiş pozu ile yılın fotoğrafı ödülünü kazanmıştır. iki bin on sekiz yılında, iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası ev sahibi adayı Türkiye'nin spor tanıtım elçisi, iki bin on dokuz yılında UEFA tarafından Equal Game tanıtım elçisi, iki bin yirmi yılında ise Öşür marka elçisi olarak seçilmiştir.